Evet, burada gördüğünüz kolajen serumu. Yüz, cilt, el bakım için çok güzel. Kolajen kremi, kolajen kapsülü ve kolajen toz. Elle toz isteriz, toz isteriz. Günde iki defa, üç defa on gram sıcak suyla, meyve suyuyla vesaire vesaire karıştırarak içilebilir. Kolajen herkes üretebilir. Bizim farkımız ne? Neden böyle bir şey üretiyoruz, değil mi? Şimdi kolajen hayvansal veya bitkisel. İşte burada resimde gördüğünüz gibi internet kablosu, elektrik kablosu, telefon kablosu gibi bilek kalınlığında kablo gibi düşünün. on milyon defa büyüttüğümüzde. Bu fibril, yani bunun içerisinde mesela yüz tane kablo var. Daha küçük kablolar. O da daha daha küçük kablolardan oluşur. O da neden oluşur? Helix. Helix ise amino asitlerden oluşur. Bu şekilde helix sarmal oluşturur. Amino asitler kolajen molekülünü, kolajen molekülleri ise kablo gibi. İnsan kası da böyle. Burada bir lif aldığınızda kablo gibi içerisinde birçok kablocuklar var. Sonra kolajen lifler var. Liflerin içerisinde amino asitler var vesaire vesaire. Şimdi hayvansal veya bitkisel kolajen kapsülü aldınız, tozunu aldınız diyelim. Kapsülünü veya tozunu aldınız. Fakat bu kolajenin dokuya, insan vücuduna, kasa, kemiğe, tendona, yüze, cilde, oraya, buraya, bağ dokusuna yerleşmesi, insan kolajenine dönüşmesi kaslarda, kemiklerde, tendonlarda öyle kolay değil. Önce o bu kolajeni oluşturan moleküllere dönüşecek. Amino asitlere kadar parçalanacak ve yeniden insan vücudunda gerekli olan yerlere, kıkırdaklara, kemiklere, kaslara, bağ dokusuna, yüze, cilde, oraya buraya, damarlara yirmi sekiz tane çeşit kolajen var. Kolajen oluşacak. E, hayvansal kolajen alıp da hayvansal kolajen olduğu gibi şak diye oraya monte etmiyor. İnsan yapısına, dokusuna uygun hale getiriyor. Küçük küçük moleküllere, mesela otuz bin molekülden oluşan kolajeni ne yapıyor? Parçacıklara bölüyor. Küçük küçük amino asitlere. Sonra ondan insan bünyesine uygun kolajen üretiyor. Kolajenin yirmi sekiz çeşidi var. Şimdiye kadar on altı çeşit deniyordu. Son yapılan araştırmalarda sürekli yeni yeni kolajen tipleri bulunuyor. İşte bağ dokusuna, yüze, cilde, oraya buraya, göze yeni kolajenler oluşabilmesi için monta edilecek yerin temiz olması gerekir. Siz bataklığa bina kurar mısınız? Kurmazsınız. Çöker. Pisliğin üstüne koy. Aa, bitti gitti. Kolajen de monte edilecek cilde, sinir sistemine, bağ dokusuna, oraya buraya şuraya, kıkırdaklara, kemiklere, liflere, tendonlara. Önce oranın temiz olması lazım. Ama bunu hiçbir kolajen üreticisi dikkate almıyor. Biz hariç.
Bizim farkımız ne? Bakalım farkımız neymiş? Biz kolajen üretiyoruz. Kolajenin içerisine önce bağ dokusunu temizleyici, kıkırdakları temizleyici, damarları, kirişleri, tendonları. Şimdi bizim üretmiş olduğumuz kolajen dünyada yok. Bizden başka. Çok iddialı konuşuyorum diyeceksiniz. Evet, iddialıyız. Her zaman, her şekilde. E vitamini, biotin, selenyum. Hangi firma yapar bunu? İşte burada bu adam. Amerikan'ın doğruluk, dürüstlük, efendim güvenilirlik vesaire vesaire diye öyle bir derdi yok. Allah'a hesap vereceğim, ben bunu sağlam iş, temiz iş yapayım diye bir sorumluluğu yok. O parasını düşünür. Biz insanı düşünürüz. Verdiği paranın karşılığını almasını düşünürüz. Ve de yorumlar, daha bir sürü yorum var. Ne diyor vatandaş? Memnunuz, Allah razı olsun diyor, dua ediyor. Yani bizim için dua paradan da önemli. Zamanı gelir, o dua birçok sıkıntıdan kurtarır insanı. Elhamdülillah. Diyeceksin ki Amerikan'ın duaya ihtiyacı yok mu? Onlar da kendine göre dua diyorlar işte. Almanya'da dil kursundaydım. Öğretmenin biri papazdı. Dedi ki kiliseye davet ediyorum herkese dedi. Ben de herkes gidecek zannettim. Ben de gittim. Öğrenci olarak bir ben gitmişim. Baktım herkesin elinde kitap, şarkı söylüyorlar. Güldüm. Tutamadım kendimi. Dediler ki sen üst kata çık. Üst kata çıktı, orada güldüm. <laughs> Gülünecek bir şey yok ama yani tuhafıma gitti. Ya burada müzik yapmaya mı, koro, orkestra mı, şeye mi geldiniz yani siz buraya? Yani bu ne biçim ibadet <laughs> dedim. Çok tuhafıma gitti. Bir gün Köln Dom Kilisesi var. Çocuklarla beraber oraya gittik. Bir bakalım dedik. Kocaman bina, dev gibi. Arkadaş içeri girdik ki öyle bir buz gibi hava var. Sanki camlar, pencereler her taraf kapalı. Orada klima çalışıyor eksi derece. Buz hanedeyiz gibi. Aman çıkın dedim ya. Çıkın, çıkın, çıkın. Koş, koş, koş. Koşa koşa çıktık, korktuk. Camiye gidince insan şöyle mışıl mışıl uyuması gelir, uykusu gelir, rahatlar, relax. Kiliseye gitti mi? O panik oldu, korkuyor insan. Donacakmış gibi titriyor. Neyse, herkesin kendi inancı. Zeytin, gördüğünüz zeytin. Şimdi bir dostum zeytin çekirdeği mideye iyi gelir dedi. O dedi, bu dedi, şu dedi. Ben de biliyorum bir tane zeytin çekirdeğinden mi olur? Bazısı eriyor bağırsakta, bazısı erimiyor çekirdekleri. Bir taneden bir fayda olmaz dedim. İki tane ye. İki tane yuttum. Zeytin yedikten sonra çekirdeğini atmadım. Sonra üçe çıkardım, dörde çıkardım, beşe çıkardım, altıya çıkardım, yediye çıkardım, sekize. ona, on bir, on iki derken üç defada on bir, on iki tane yuttum. Yani kırka yakın zeytin çekirdeği yuttum bir günde. Aman şöyle olur, aman böyle olur. Neye göre? Türkçe kaynak yok. Sallamış. Birisi şöyle zararlı, diğeri böyle faydalı. Herkes sallamış. Klinik araştırması yok. Klinik araştırması yoksa ben itibar etmem. Ahmet dedi, Mehmet dedi, Hacı dedi, Hoca dedi. Ya ne oluyor dedim, bu çekirdek bir faydası olması lazım. Çünkü küreselciler insanları öldürmek için long covid ürettiler. Covid ürettiler, Covid long covid'e dönüştü. Daha tehlikeli hale geldi. Birçok insanda beyin kanaması, kalp krizi gibi çeşit çeşit ölüm vakalar ortaya çıktı. Birçok insan kalp krizinden beyne pıhtı attı, beyin kanamasından vesaire.
Bazı insanlarda bağırsaklara ortasında bir yağ tabakası var. Askı denir, mezenter denir. Türkçe askı anlamına geliyor. Bağırsakları böyle bir arada tutan yağ tabakası var. İç yağ. Hayvanı kestiğiniz zaman Ramazan'da şey bayramda görürsünüz, Kurban Bayramı'nda. Hayvanın ince bağırsak, on iki bağırsak, kalın bağırsağını, karaciğeri, mideyi böyle saran bir iç yağ var. O yağ insanda da var. Ona benzer. Buna şimdi ikinci beyin deniyor. İşte bu yağın ortasında beyin deniyor, ikinci beyin. Burada atar damar var, toplar damar var, sadece damar yok. Bir de hangi vitaminden, mineralden, enzimden tüketmiş olduğu gıdalarda ne alması gerekiyor vücudun, neye ihtiyacı onu alıyor. Ayarlı, otomatik çalışıyor. Allah'ın işi işte, akıl ermiyor. Şimdi şeytanın hizmetkarları varsa ona hizmet eden, insanları yok etmeye, öldürmeye, hastalandırmaya, ondan bir menfaat peşinde koşanlar varsa Allah'ın da insanlara sunmuş olduğu bir Kur'an var, bir peygamber var, bir din var, bir iman var. Yani mutlaka Covid'e karşı bir çözüm vardır dedim. Yani bu Kur'an'da vardır, ayet olarak veya hadis olarak vardır ve peygamber söylemiştir veya vardır bir yerde. Yani bunu peygamberimiz bin dört yüz şu kadar yıl önce söylemiş birçok şeyi. Söyledikleri de hep, hep çıkmıştır. Long Covid'le, Covid'le ilgili dünyada yapılan bütün araştırmaları inceledim. Covid'e karşı etkili bitkiler. Ekinezya, Afrika sardunyası, Cat's Claw, kedi pençesi, laden gülü, aslan yelesi. Araştırdığımda araştırdım, olmuyor. Bir şey eksik. Dedim ki bu Kur'an'da vardır mutlaka. Yani bu kadar önemli bir şey Kur'an'da vardır. Kur'an'da en çok adı geçen bitki nedir diye düşündüm. Zeytin. Zeytinin yaprağı mı, çiçeği mi, kökü mü, kabuğu mu, çekirdeği mi, neyse faydalı buna karşı. Onunla ilgili araştırma yaptım yaptım. Tamam, yaprağında çok güzel şeyler var ama yeterli değil. Çekirdeğiyle ilgili bir araştırma yapayım dedim. Türkçe hiçbir kaynak yok. İngiltere'de, İtalya'da, Fransa'da birçok ülkede araştırma yapılmış. Onlara baktım. İrlanda, Portekiz, Portekiz, İrlanda ortak bir çalışma yapmışlar. Zeytin çekirdeğini incelemişler. Muazzam bir buluş yapmışlar. Şimdi beyin için çok önemli olan nörotransmitterler var. Nörotransmitter bilgi aktaran, haber aktaran, hücreden sinir hücreden sinir hücrelerine, beyinden diğer sinapslara mesaj gönderen kod. Oradan hücrelere nörotransmitterler var. Haber aktaran, taşıyıcı. En önemlileri asetilkolin, GABA. GABA'nın açılımı gamma asetil bütirik asit. Bu nörotransmitterler beyin için, sinir sistemi için çok çok önemli. Asetilkolin haber taşıyor. Asetilkolin azalırsa Alzheimer hastalığı ortaya çıkar. Önce unutkanlık, sonra beyin yavaş yavaş gider. Azaldıkça gider. İki, GABA yani gamma amino bütirik asit. Kısaltılmışı GABA'nın bu açılımı. Bu azalırsa Parkinson, A L S, Motor nöron yani. Nörolojik rahatsızlıklar. İkisinin azalması nörolojik, sinirsel ve beyinsel sorunlar doğar. Araştırma yapılmış. Bu hastalığın sebebi ne? GABA veya asetilkolin eksikliği. Nasıl artırırız? Alfa G P C ürettim bunun için. Alfa glizeril fosforil kolin. Fakat son yaptığım araştırmalarda ne gördüm? Zeytin çekirdeğinde bu iki nörotransmitteyi aşağı çeken iki tane enzim var. Birisi asetilkolin esteraz derseniz enzimdir. Asetilkolini çözen, dağıtan bir enzim var. Asetilkolin esteraz. Asetilkolini çözen, inhibe eden, azaltan asetilkolin esteraz diye bir enzim var. Bu enzim yoğun çalışırsa asetilkolin azalır, Alzheimer'a kadar gider. Bir enzim daha var. Aslında enzimler faydalı ama bu tehlikeli. Bu asetilkolin minimum seviyeye çekiyor. Azaldıkça beyin gidiyor. Bir diğer enzimse bütiril kolin esteraz. Bu da GABA'yı minimum seviyeye çıkıyor. Böylece Parkinson, A L S, motor nöron bir sürü hastalık ortaya çıkar. İşte bu iki enzim tehlikeli. Bu iki enzimi durdurmak için biz alfa G P C ürettik. Alfa G P C. Yani asetilkolin ve GABA'yı artırmak için. Ve Parkinson, A L S, motor nöron birçok hastayı hamdolsun iyileştirdik. Çok çok başarılı. Safran kapsül ürettik, ginkgo kapsül ürettik. Ginkgo Alzheimer'e karşı, safran, şizofren, makula dejenerasyonu, depresyon, alfa G P C, A L S, motor nöron falan filan. Evet. İşte burada zeytin çekirdeğinde ne bulundu? Bu enzimleri minimum seviyeye çekebilecek güce sahip olduğu ortaya çıktı. Yani zeytin çekirdeğinin birleşiminde öyle etken maddeler var ki oleuropein, nuzahinde, luteolin, rutin, tirozol falan filan. Çok enteresan şeyler. Şimdi zeytin çekirdeğinin birleşiminde polipeptitler bulundu. Yani proteinler. Bunlar sistemi çalıştırıyor. Serbest radikalleri yok ediyor. Zararlı enzimleri zararsız hale getiriyor. Serbest radikalleri süperoksit dismutaz, katalaz ve glutatyon ne yapıyor? Bu zeytin çekirdeği harekete geçiriyor. Antioksidanları artırıyor, serbest radikalleri yok ediyor. En tehlikeli serbest radikalleri denemişler ve zeytin çekirdeğinin birleşimindeki peptitler bu serbest radikalleri, en tehlikeli serbest radikalleri zararsız hale getiriyor. Absorbe yok ediyor. Evet. Buradan şuraya varıldı. Arterioskleroz, damarlar içinde plak oluşmasını önlüyor. Damar sertliğini önlüyor. Yüksek tansiyonu, kolesterol, lipid, trigliserit önlüyor. Kansere iyi geliyor. Kardiyovasküler hastalıklar, yani damarsal ve kalp hastalıklarına iyi geliyor. Beyin yaşlanma nedeniyle beyinde oluşan plakları çözüyor. Tekrar fonksiyonel hale getiriyor. Oksidatif stres, serbest radikalleri yok ediyor. Merkezi sinir sistemini çalıştırıyor. Evet. En önemlisi de bu iki enzimi hop frenliyor. Evet. Zeytin çekirdeğinin birleşiminde tirozol, tirozolaz enzimini minimum seviyeye çekiyor. Hidroksitirozol, oleuropein, dialdehit falan filan ve A B T S denen serbest radikalleri yok edebilecek en tehlikeli serbest radikalleri D P P H, Yani açılımı iki iki difenil pirizol hidrazil. O serbest radikalleri zeytin çekirdeği zararsız hale getiriyor. Yani nörolojik rahatsızlıkları iyileştiriyor. Beynin fonksiyonlarını, sinir sisteminin fonksiyonlarını artırıyor. Bir diğer özelliği ise katalaz, süperoksit dismutaz, glutatyon antioksidanlarının kalitesini artırıyor. Yani bir zeytin çekirdeği diyabet hastalığını önlüyor. Karaciğer yağlanmasını önlüyor. Böbrek hasarını, böbrekteki enfeksiyonu, hasarı önlüyor. Kalbi güçlendiriyor, damarları güçlendiriyor. Beynin fonksiyonlarını, beyinde oluşan amiloid peptitler yani sertleşmeyi önlüyor. Bozulmayı önlüyor. Hasarı her organda adeta zeytin çekirdeği yeniliyor. Evet, Allah bu zeytin çekirdeğine verdiğin bu nimet yani çok büyük bir buluş. Evet, zeytin çekirdeği süperoksit dismutaz süperoksijen anyonunu hidrojen perokside dönüştürür. Süperoksijen anyonu çok çok tehlikeli. Bıçak gibi, jilet gibi. D N A'ları kırılmasına sebep olur. Günde iki trilyon D N A kırılması olur. Antioksidanlar tarafından tamir edilmezse, yenilenmezse kişi değil yetmiş yaşını on yaşını bulamaz. Böyle bir hastalık var zaten. Katalaz, katalaz ise süperoksit dismutazın süperoksijen anyonunu hidrojen perokside dönüştürür. Katalaz da hidrojen peroksidi suya ve oksijene dönüştürüyor. Değiştiriyor, dönüştürüyor. Karbondioksite dönüştürüyor. Zararsız hale getiriyor. Glutatyon ise zaten serbest radikal, vücudu temizliyor. Evet. Yani bütün organlardaki hasarı yavaş yavaş, yani sadece beyin, sinir sistemi, mide, bağırsak, karaciğer, pankreas hepsini yavaş yavaş tamir ediyor. Hasar, her türlü hasarı ortadan kaldırıyor. Bütün serbest radikalleri yok ediyor. Bütün toksik maddeleri yok ediyor. Antioksidanların kalitesini artırıyor. En önemlisi de nedir? Asetilkolin ve GABA'nın yavaş yavaş yok oluşunu önlüyor. Tekrar kaliteli üretimini sağlıyor. Böylece beynin fonksiyonları mükemmel hale geliyor. Evet, bağırsakların epitel dokusu en hassas bölgeyi hasarı önlüyor. Bağırsak, irritable bağırsak sendromu, çölyak, Crohn, morbus Crohn, bağırsak kanseri, kolon kanseri, bağırsakları tertemiz ediyor. Papain, papayadan elde edilen papain enziminden on kat daha güçlü bağırsak için. Ve soya fasulyesi ve kenevirden elde edilen yağdan on kat daha güçlü. Hem kenevirden hem soyadan hem papayadan, bunlar da bağırsak için kullanılıyor. Onlardan on kat daha güçlü. Zeytin çekirdeği. Evet. Ne yaptık? Zeytin L K V D yani zeytin long covid. Şeytanın uşakları varsa biz de acizane Allah'ın iyi bir kulu olmaya çalışıyoruz ve şeytanın pislikleriyle, küreselcilerle Kendi çapımızda acizane <laughs> mücadele ediyoruz. Onların imkanları var. Bizim de arkamızda Allah var. Onlar insanları yavaş yavaş beyin kanaması, kalp krizi, oraya pıhtı buraya pıhtı atarak öldürüyorlar. Biz de iyileştirmeye çalışıyoruz. Sadece Almanya'da bu BioNTech aşısı için dava açıldı. Yüz binlerce insan mağdur. Sadece Almanya'da. Bu BioNTech aşısı olanlar M R N A aşısı falan filan dedi. O sahtekar. Yüz binlerce insan perişan. Aşı olanlar. Daha kötü oldu. Daha kötü oldu. Bundan birkaç ay önce iki yüz on altı bin kişi ömür boyu emeklilik maaşı gibi maaş almaya hak kazandı. Kazandılar mahkemeyi. Ve Almanya'da bulunan o Şahin bilmem ne kargası İngiltere'ye kaçtı. Hiçbir sorumluluk almıyorum diye altına da imza attırıyor tabii. Önce diyordu ki eksi seksen derecede muhafaza edilecek diyordu bu aşı. Sonra çadırlarda buzdolabı olmayan yerde aldılar, millete bastılar. Ne bu? Yani öyle bir şey. Eksi seksen derecede ne olacaktı? O kadar buzdolabı nereden bulacaksın? Eksi seksen derece. Sonra millete sıcakta buzdolabı olmadan oradan buradan aldılar. Dünyanın her tarafında bastılar yine, bastılar yine. Yüz binlerce insan sadece Almanya'da perişan. Çok ağır hasta. Long Covid. Ha, Covid değişti dönüştü. Önce bir insanda Covid olup olmadığı kan tahlilinden çıkıyordu. Şimdiki kan tahlilinden çıkmıyor. Adamın kalbine pıhtı atıyor, beynine pıhtı atıyor, karaciğerine pıhtı atıyor, pankreasına pıhtı atıyor. Doktorlar teşhis edemiyor. Belirtiler Covid gibi ama teşhis edemiyoruz diyorlar. İşte hem kapsülünü ürettim. Olive Long Covid. Zeytin Long Covid. Bu zeytin çekirdeği ekstraktı. Dünyada değil ama Türkiye'de ilk ben ürettim. Yani dünyada da birkaç ülkede ancak yeni yeni üretiliyor yani. Zeytin çekirdeği. Zeytin çekirdeği ekstraktı. Zeytin çekirdeği süperkritik. Evet. Bağırsaklardaki hasarı önlüyor. Karaciğerdeki hasarı önlüyor. Böbreklerdeki hasarı önlüyor. Midedeki hasar. Beyindeki sinir sistemindeki hasarı önlüyor. Kim diyor? Eczacılık Bilimleri Bölümü Milano Üniversitesi, Milano, İtalya. Kimya Bölümü Roma Sapienza Üniversitesi, Piazzola Aldo Moro, Roma, İtalya. Nörobilim Bölümü Psikiyatri, Psikoloji, İlaç ve Çocuk Nörotropik Bölümü Floransa Üniversitesi, Floransa Üniversitesi, İtalya. Milano Üniversitesi, İtalya. Evet. Biliyorsunuz biotin de çağ atladık. Amerikalılar ne yapıyor? Biotin, biotin kapsülü. Saç için, tırnak için çok çok önemli. Ne yapmış Amerikalı? O da Türkiye'de bütün eczanelerde satılıyor bu ürün ha. Diyor ki biotin beş miligram biotin içeriyormuş. Onun Amerikalı'nın beş miligram biotin. Gerisi ne diyor? Pirinç nişastası. Ya bu insanlarda beş miligram Biotin, B yedi vitamini içeriyormuş. Başka hiçbir şey yok. Ya, el insaf. Bir de bize bakalım. Ne diyor Gökçek biotin? At kuyruğu otu ekstraktı yüz miligram. Cüce palmiye ekstraktı yüz miligram. Metil sülfonil metan yüz miligram. Isırgan ekstraktı yetmiş beş miligram. Japon poligonumu altmış üç miligram. Bor, L-lizin aminoasit. Çinko, B üç vitamini, niasin, B beş vitamini, silisyum dioksit, biotin, kreatin, keratin, B altı vitamini, B bir vitamini, bakır, B iki vitamini, beta karotin A, A vitamini, beta karotin A, selenyum, folik asit, B dokuz vitamini, D üç, D vitamini, B on iki vitamini. Ne oldu ya? Bu bana kaç defa saydım? Bu kadar etken madde var. Amerika'nın üretmiş olduğunda ne var? Sadece ve sadece biotin var beş miligram. dokuz yüz doksan beş miligramı ne? Amerika'nın üretmişinde nişasta. Evet. İşte Gökçek farkı. Biz kalite, kalite, kaliteye bakarız. Bizim bu üretmiş olduğumuz üründen daha kaliteli dünyada hiçbir ülkede böyle bir ürün yok. At kuyruğu otu olmazsa, cüce palmiye olmazsa, metil sülfonol olmazsa, ısırgan ekstraktı olmazsa, Japon poligonumu olmazsa, bor, çinko, efendim B bir, B iki, B üç, B altı, B yedi, B sekiz, B dokuz, B on iki vitamini <laughs> yani ben de şaşırdım. Selenyum, D vitamini, E vitamini, C vitamini olmazsa ne işe yarayacak sadece biotin? Ne işe yarayacak? Vatandaşı kandırmış olursun. Onlar sadece okus pokus parasını alak vatandaşı. Bizim böyle derdimiz yok. Çok mu zenginsin de böyle derdin yok diyor, diyeceksiniz. Zenginlikle ilgili değil. Mentalite. Eskiden sağ sol olaylar oluyordu. Benim büyüğüm bana akıl veriyor. Dedi ki ya arkadaş sen neyle inatlaşıyorsun? Hep suyun dikine dikine yukarısına doğru gidiyorsun. Akarına git. Ne demek istiyorsun? Dedi ki simsiyah sobaya yüz kişiden sekseni veya elli biri, elli ikisi, altmışı beyaz dese sen de beyazdın. Dedim ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir elime ayı bir elime güneşi verseler ben davamdan vazgeçmem diyor. Ben o peygamberin ümmetiyim. Ya arkadaş o peygamberdi, sen işine bak. Dedim ki <clears throat> benim işim bu zaten. Ya ne adam ya. Adam anlatıyor anlatıyor. Benim kafam almıyor. Algılamıyorum. Ya. Hiçbir şey girmiyor buraya. Çünkü o başka dünya, ben başka dünya. Ha yani çocukluğumdan beri aynı adamım. Değişen bir şey yok elhamdülillah. İnşallah doğruluktan şaşmadan yaşar ve böyle ölürüz. Allah şaşırtmasın. Şimdi Goji Bey bizim Azerbaycan'da bir firmayla anlaştık. Zayıflama ürünü istedi benden. Dedim ki zayıflamak için Garcinia var, Forskolin var, efendim funda var, kuşkonmaz var, şu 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 şu. Dedi ki Goji B olsun. Niye Goji B olsun? Goji B vitamin, mineral, enzim deposu. Yüksek tansiyona iyi gelir, büyüme hormonu. Çocuklarda, küçüklerde gelişmeyen büyüme hormonunu artırır, karaciğeri güçlendirir, halsizlik dermanı, enerji verir, kansere karşı etkili. on dokuz çeşit amino asit içerir. Göz kuruluğuna iyi gelir, sarı nokta hastalığına iyi gelir. Enerji C vitamini deposu falan filan, H I V hastalığına karşı etkili. H P V virüsü, genital çiğ ile etkili. Bir sürü özelliği var ama zayıflamayla ilgili ben bir şey görmedim dedim. İyi incele dedi. İyi inceleyeyim hadi bakayım. Aa, gerçekten inceledim ki Goji B zayıflatıyormuşmuş. Her şeyi bilecek halim yok. Adamlar zayıflamak için kullanıyorlarmış Goji B. Ben başka şeyler için kullanıyorum. Aa, tamam, onları kırmadım. O zaman kendi ismimle de bir ürün üreteyim dedim. Goji B yapılan klinik araştırmalarla zayıflattığı belgelenmiştir. otuz çeşit klinik araştırması var dünya çapında. Aynı zamanda zayıflatıyor. Evet. Ama tabii bizim her zaman neredeyiz? Goji B yüzde yüz doğal, etkili ve birleşiminde on çeşit bitki ekstraktı var.